Ver bakayım şunu. Şimdi CHP ilçe başkanı Silivri'de niye gitti? Burada MHP ilçe başkanı var. AK Parti ilçe başkanı var. Belediye başkanı da var. Niye geldi onlar? Nasıl resmi tören? Tamam. Bu ne? Bu gayri resmi tören mi? Ya uzayda mı yaşıyoruz arkadaşlar ya? Bak Silivri ilçe başkanı, yazık etmiyorum, gerçeği söylüyorum. Bak MHP ilçe başkanı burada. Zafer Bey. AK Parti ilçe başkanı Mutlu Bey burada. Barbu gübre dağıtıyor belediye burada. Görüyor musun? Bak laf atma. Sen bir şey söyledin. Bak kürsüye çıkıp bir şey söylüyorsan karşılık alırsın. Bunu bilerek herkes konuşacak.
Doğan Bey, sana kıyamıyorum ama öyle güzel geliyorsun ki bana doğru. Yapacak fazla bir şey kalmıyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilçe başkanıyla fotoğrafımı gösterdiniz. AK Parti ve MHP ilçe başkanı benim fotoğrafımı gösterdiniz. Bundan doğal ne olabilir Doğan Bey? Ben Ekrem Bey'in katıldığı, Silivri'de yaptığı açılışlarda ilçe başkanınızın onun yanında ne işi mi var dedim. Gayet tabii Ekrem Bey'e eşlik edecek. Kaldı ki fotoğrafın birini uzaktan gördüğüm kadarıyla ilçe başkanımızla yürürken Silivri Belediyesi'nin kandil simidinin dağıtıldığı standı ziyaret etmemizden ibaret fotoğraf. Milliyetçi Hareket Partisi'li bir belediyenin, Silivri Belediyesi'nin hizmetlerini, fen işlerini yaptığı bir çalışmayı, park bahçelerini yaptığı bir çalışmayı benim olmadığım bir ortamda ilçe başkanı gidip oradaki bürokratları, oradaki mesai arkadaşlarımı denetleyemez arkadaşlar. Telefonumu niye getirdim? Sizin gibi hizmetimde burada bürokratlar yok. Bana hemen dövizlere basıp getirmiyorlar fotoğrafları. Bakın, İstanbul Halk Ekmek Büfesi'nin Silivri'deki anahtar teslim töreni. İyi bakın Doğan Bey, size gösteriyorum. Anahtarı teslim eden ilçe başkanınız, teslim alanda gazimizin yakını bir hanımefendi. Bu anahtar, bu Halk Ekmek Büfesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin büfesi değil Doğan Bey. İlçe başkanınızın babasının büfesi de değil Doğan Bey. Şimdi doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Biz rahmetli Bekir Coşkun gibi 10. köye de talibiz. Hiç sıkıntı yok Doğan Bey. Ben doğruları söylemeye, inandığım bütün doğruları söylemeye, siz de örgütünüzün yanlışlarını paylaşmaya ve onları savunmaya devam edin. Yüce Meclisi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.